Merhaba. Müşterilerimize hizmet verirken her çağrı çok önemli. Peki bu çağrılar için yeterli insan kaynağı ve zamanımız var mı? Müşteri memnuniyeti, satış hızlandırmaları, pazarlama faaliyetleri ya da tahsilat aramaları. Tam bu noktada Deniz ve Qfix devreye giriyor.
Şimdi sizi Qfix akıllı arama teknolojisiyle tanıştıralım.
Merhaba Deniz.
Merhaba Fırat, ben Deniz. Qfix tarafından geliştirilen yapay zeka destekli çağrı asistanınız. Bugün size nasıl yardımcı olabileceğimi konuşmak için aramıştım. Müsait misiniz?
Tabii, müsaitim. Hatta Dinç de yanımda.
Merhaba Deniz.
Merhaba Dinç. Sesinizi duymak güzel. Burada olmanıza çok sevindim. Kısaca özetlemem gerekirse işletmenizin müşteri iletişimini optimize etmek için buradayım. Eş zamanlı olarak çok sayıda müşteriyle yüksek kalitede görüşmeler yapabilir, ihtiyaçlarını anlayabilir ve çözümler sunabilirim.
Söylediklerin şahane. Peki yeteneklerinden biraz bahseder misin bana?
Müşterilerinizi bekletmeden yedi gün yirmi dört saat anında yanıt verebilirim Dinç. Akıllı arama teknolojim sayesinde her müşterinin talebini hızla analiz eder, geçmiş etkileşimlerini hatırlar ve kişiselleştirilmiş bir karşılama sunarım.
Peki ya kapasite? Yoğun bir çağrı merkezi operasyonunun altından kalkabilecek misin?
Teorik olarak kapasitem oldukça yüksek Dinç. Yüzlerce müşterinizle eş zamanlı olarak kesintisiz ve tutarlı kalitede iletişim kurabilir, aynı zamanda müşterilerin duygu durumlarını da anlayabilirim.
Bu anlattıkların şahane. Peki bizim marka imajımızı yansıtabilecek misin? Yani ses tonuyla bir fark yaratabiliyor musun?
Görüşme sırasında kullandığım dil ve tonlamaları sürekli olarak optimize eder, insan benzeri doğal bir diyalog kurmaya odaklanırım.
Deniz, duygu analizinden bahsetmiştik. Peki burada nasıl bir çalışma mantığımız var? Firmalara karşı nasıl analizler sunabiliyoruz?
Görüşme sırasındaki ses tonu, kullanılan kelimeler, konuşma hızı gibi birçok parametreyi analiz ederek karşı tarafın memnuniyetini, hayal kırıklığını veya ilgisini gerçek zamanlı olarak ölçebilirim Fırat. Aynı zamanda bu analizleri detaylı raporlar halinde sizlere sunarım.
Okay, so cool. Then can we move on in English right now to this conversation?
Certainly, Fırat. Essentially, I am an A I-powered call assistant designed to handle customer interaction seamlessly. I can manage a high volume of calls, understand customer needs through smart conversation analysis, and even assist with sales, all while ensuring a high-quality customer experience.
Thanks Deniz, that's so cool. Teşekkür ediyoruz tekrardan. Şimdi telefonu kapatmamız lazım. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere Fırat. Sizlerle konuşmak çok keyifliydi. Dinç Bey'e selamlarımı iletin lütfen.
Hoşça kal Deniz. Qfix akıllı arama teknolojisi yedi gün yirmi dört saat müşterilerinize ulaşmanızı sağlar. Aynı zamanda ulaşılabilir olmanızı da sağlar.
Gelin Qfix ile birlikte işletmenizi geleceğe taşıyalım.